Çok ama çok eski zamanlarda fırtına tanrısı Susano varmış. Yalnız Susano çok kederliymiş. Annesi Izanami'nin ölümünden beri ağlamasını durduramıyormuş ve bu durum babasını iyiden iyiye çok sinirlendiriyormuş. Ve günlerden bir gün yeter artık demiş. Seni de yeraltı dünyasına ve Izanami'nin yanına göndereceğim. Yalnız fırtına tanrısı babasının ayaklarına kapanıp lütfen gitmeden önce kardeşim güneş tanrısı Amaterasu'nun yanına uğramama izin ver. Peki demiş. Çok kısa bir zamanım var. Git ve kardeşini gör. Kısa bir süre sonra Susano kız kardeşi güneş tanrısı Amaterasu'nun yanına varmış. Amaterasu çok nazik, kibar, tatlı mı tatlıymış. Yalnız bizim Susano hiç de öyle değilmiş. Yanına vardığında ne yapıp edip onunla kavga etmeye başlamış. Öyle güçlü kavga etmiş, öyle sinirlenmiş, öyle kötü davranmış ki yakınlardaki bir atı almış ve odanın çatısına fırlatmış. Etrafta gördüğü her şeyi yıkıp geçmiş. Onun bu hali Amaterasu iyiden iyiye endişelendirmiş, korkutmuş ve ona karşılık veremediği için kendini çok kötü hissediyormuş. Ve hemen odadan hızla uzaklaşmış, koşmuş, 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 koşmuş ve kısa bir süre sonra derin ve karanlık bir mağaranın içine saklanmış. İyi de o mağaraya saklandığında olanlar olmuş. Gökyüzündeki güneş yok olmuş. O yok olunca tüm dünya karanlığa gömülmüş. Bunun üzerine Tanrı Ornika düşünmüş. Ne yapabiliriz? Ne yapabiliriz? Hemen mücevherlerden yapılmış bir ip ve bir aynayı mağaranın yakınındaki ağaca asmış. Sonra Amaterasu şöyle mağaradan biraz kafasını çıkarttığında kendisini aynanın karşısında görünce güzelliği karşısında çok etkilenmiş. Nasıl da ışıl ışıl parlıyorum diye düşünmüş. O kafasını azıcık dışarı çıkarttığında Ornika hemen mağaranın girişini o iplerle kapatmış. O böyle yapınca güneş yerine gelmiş ve tüm dünya aydınlanmış ve Amaterasu eski yerine kavuşmuş. Burada da masal bitmiş.